Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Laz SEHO. Bugün sizlerle konumuz bedava elmas alınabilir mi? Nasıl alınır arkadaşlar? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Bedava elmas alma taktiği buldum arkadaşlar. %100 gerçek taktik. Taktiği öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi size taktikten bahsedeceğim arkadaşlar maçı girerek. Sonra taktiği de uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi savaş topunda Dynamike'le ilk önce girelim arkadaşlar maça. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü videonun öyle ortalarında taktiği göstereceğim arkadaşlar. Mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve daha fazla böyle elmas hilesi istiyorsanız kanala mutlaka abone olun ve like atın arkadaşlar. Yani daha fazla elmas hilesi isteyenler kanala abone olup like atabilir. Böyle bir 15 like, güzel bir like gelirse başka bir elmas hilesi falan bulmayı deneyeceğim arkadaşlar. Araştırıyorum ben de. Şimdi arkadaşlar, şimdi konumuzu anlatayım. Oyunda Supercell yani Brawl Stars diye bir oyun yaptım. Bildiğiniz gibi bunu herkes biliyor arkadaşlar. Ve oyuna bazı hatalar oluyor. Bug'lar, hatalar böyle. Bazıları çok elmas istiyor. Bazı şeyler oluyor, hatalar oluyor. Bunun için Supercell yardım ve destek diye bir yer açtı arkadaşlar uzun zaman, bir yıl falan önce. Bu yere istediğinizi yazabiliyorsunuz. Tüm dertlerinizi, sorunlarınızı yazabiliyorsunuz. Ve bot olmayan gerçek hesaplarla yani Supercell'le konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bununla ilgili bir video yapmıştım. Video kartlar kısmında vardır arkadaşlar büyük ihtimal. Şu anda gelmiştir belki de. Yani videoya kanalımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O videoyu %100 izlemeniz lazım. Supercell'le nasıl konuşacağınızı anlatıyorum. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımda var. Çok önemli bir video arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra hemen o videoyu da izleyin. Şimdi ben size taktiği söyleyeyim arkadaşlar. Yardım ve desteği yazıyorsunuz ki. Yani zaten o videonun ortalarında söyleyeceğim işte. Yardım ve desteği şey diyorsunuz. Hesap sorgulama. Yani ben yanlışlıkla taş kullandım seçeneğine tıklıyorsunuz ve size nasıl yardımcı olabiliriz diyorlar. Siz de oraya rastgele mesajlar yazıyorsunuz. Yazmanız gereken şeyi videonun ortalarında göstereceğim. O yüzden dedim ki videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şu an maçımıza odaklanalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz dikkatli oynayalım bu arada arkadaşlar. Böyle taktikler için kanala abone olup like atabilirsiniz yani. Çok da mutlu olurum. Hadi sen patla. Tamam. Öldü arkadaşlar. Supercell'in bu şeyi yapması iyi olmuş. Ben gerçek Supercell'le de konuştum arkadaşlar dediğim gibi. İlk önce karşınıza bir bot çıkıyor. Botla konuşuyoruz ve yaptığınız şey ciddiyse size Supercell'in gerçek elemanları, ciddi ciddi gerçek insanlar yardım ediyor. Ama ilk önceki botlar yardım ediyor. Ama durum ciddi ise, orada ciddi bir durum varsa o zaman botlar, bu iş botlardan çıkıyor. Gerçek Supercell elemanları mesaj yazıyor arkadaşlar. Ben de bunun kanıtını göstereceğim şu maç bitsin. Arkadaşlar zaten kanıtını da göstereceğim yani arkadaşlar. Size kanıt da göstereceğim. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Ah be. Arkadaşlar bu sıkıntı oldu. Bayağı sıkıntı oldu bu arada. Tamam, vurduk. Vurdu, güzel vurdu arkadaşlar. Güzel vurdu. Hadi tamam, aldım. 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 Hadi kaçıyoruz. Tamam, bu maç zaten garanti gitti arkadaşlar. Ben şimdi hemen taktiği size göstereceğim arkadaşlar. Maç bittiğine göre bak gibi bir şey oldu. Hemen taktiği gösteriyorum arkadaşlar. Giriyorsunuz, ayarlar kısmına giriyorsunuz. Burada yardım ve destek diye bir kısım var. Bize ulaşın kısmına direkt basıyorsunuz. Burada bize yazın kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, burada şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar Yani geri bildirim göndereceksiniz arkadaşlar. Geri bildirim gönder, bu çok önemli. Lütfen başka bir seçim yapın diyor. Tamam, şimdi geriye basıyorsunuz. Geri bildirim göndermesi şimdi biliyor. Tamam, geri bildirim gönderecek. Şimdi geri. Aynen, satın alın ve elmaslar arkadaşlar. Aynen, buraya tıklıyorsunuz. Elmaslarımı yanlışlıkla harcadım arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Evet, şimdi öyle boş yapıyor arkadaşlar. Şey diyor, aynen falan. Hayır diyorsunuz. Ve şimdi size yazma hakkı veriyor. Benim kardeşim diyelim mesela. Ben demeyin arkadaşlar. Benim kardeşim yanlışlıkla tüm elmaslarımı harcadı diyelim arkadaşlar. Şimdi ve ben o elmaslarımı geri istiyorum. Tam kaç elmas olsun arkadaşlar? Çok da fazla yüklenmek istemiyorum. 170 taş vardı. 170 taşımı geri istiyorum. Geri istiyorum yazalım. Geri istiyorum. Gereğinin yapılmasını arz ederim arkadaşlar. Tam böyle yazacaksınız arkadaşlar. Ve gönderdim arkadaşlar. Yani gönderdim. Şimdi rastgele çıkıyorsunuz buradan arkadaşlar. Size tam 2 gün sonra mesaj yazacak arkadaşlar. Mesaj yazmanın kanıtını da göstereyim arkadaşlar. Şimdi bana mesela gelen kutusunda mesajlar yazıyor burada. Elmas iptali falan filan filan sistem. Elmas iptali yazıyor. Bu tam bir kanıt olmayabilir arkadaşlar sizin için. Daha detaylı bir kanıt göstereyim. Ben konuştum. Onunla ilgili bir detay göstermek istiyorum. Bize ulaşın diyorum. Bize yazın kısmına tıklıyorum. Ve biraz geri gidiyorum. Hadi bakalım, geri gidiyorum. Şu an bunlar bot. Şu Brawl Stars ve Carl bot arkadaşlar. Şimdi gerçek insanlar göreceğiz. Aynen. Mesela Koray gerçek insan diyor. Ayrıca aralarının ismini incelediğimizde gayet başarılı olduğunu görüyorum. Beni övüyorlar falan. Böyle yazıyorlar. Sana elmas veremeyiz. Ama daha böyle ciddi bir konu olursa elmas veriyor arkadaşlar. Mesela diyeceksiniz ki kardeşim elması şey yaptı. Hesabım çalındı. Hesabımı çalan kişi elmasımı aldı. Öyle dersiniz, hesabı mutlaka veriyor arkadaşlar. Bunlar bot. Sonra Cihan diye biri de yazmıştı. Mert yazmış arkadaşlar. Bu da sorun işte, sorunla ilgili konuşmuşlar. Cihan yazdı şimdi. Arkadaşlar öyle bayağı bir kişi yazdı bana. Cihan, Mert ve bir kişi daha yazdı. Barley falan. Bunlar bot. Şu Barley ismi Carl falan. Brawl Stars yazan insanlar bot arkadaşlar. Ama gerçek isimli ise bot değil arkadaşlar. Bunun kanıtı da bir tane önceki video var arkadaşlar, dediğim o Supercell konuştuğum videosu. Onu da izleyebilirsiniz. Yani video genel bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videoda bedava nasıl elmas alınır videosunu gösterdim. Ben de eksi 292 taştayım. İnşallah Supercell bunu kabul eder. Büyük bir ihtimal kabul edecek. Kabul eder ve elmaslarımı geri verir. Ben de o elmaslarla Brawl Pass alırım arkadaşlar. Kardeşim yanlışlıkla elmas aldığı için ikisi 292 taşlayayım arkadaşlar. Bu arada yalan atacaksınız. Yalanınızın çok ciddi olması lazım böyle. Çok inandırıcı böyle. Gören kişi diyecek ki ha, yoksa şey demeyin yani. Ben 2000 taş istiyorum demeyin. 170 taş, 80 taş. Böyle daha ağırdan böyle. Böyle daha sayılı taş böyle. Mesela 178, 324 öyle birimler söyleyin arkadaşlar. Daha inandırıcı olsun diye. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Emeğe saygı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka videolardan haberdar olmak için kanala abone olun dediğim gibi. Like atın. Bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız tüm videolardan haberdar olmuş olursunuz. Yani daha fazla taktik videoları gelecek böyle. Karakter çıkarma taktiği, elmas alma taktiği, böyle videolar gelmeye devam edecek. O yüzden dediğim gibi abone olun. Bu arada Albay Raf'ta geldi arkadaşlar. Onunla ilgili güzel de bir video gelecek. Haydi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.